Bacılar, kargom geldi. Ee, yüz yüze gelince selamlaşırız. Bugün videoya geç başladım. Ee, dolma yapıyorum. Onu halledim dedim, sıkılmayın anne. Günlük ev işleri. Onları dedim çekmeyeyim. Şimdi birazdan ne olduğunu göreceksiniz inşallah. Bu arada nefes yarın. Neyse onu anlatırım. Şöyle hazırladım bakın arkadaşlar. Şöyle. Ee, her şeyi tamam. Tüm malzeme oydum. Hepsi tamam. Bir doldurması kaldı. Bir mola verim. Ondan sonra başlarım. Yanına da mercimek çorbası yapacağım. Şunu da yıkadım, tekrardan orada bıraktım. Hani sosunu da yapacağım ya sarımsaklı. Onun için orada kalsın dedim. Evi topladım işte. Şöyle şurada bir ton çamaşır var. Katladım, yerine yerleştirmedim. Yani öyle, şunu da fazladan çıkardım dedim. Bunu da yemeğin yanına hani şey şimdi geri koymayayım dedim. Bunların için tuzladım bacılar. Ondan sonra yıkadım. Ee, pakette ne var? Şimdi soruyorsunuz, paketin içinde e, üçlü sehpa var arkadaşlar. Buradan Enime, e, Enime, Emine Hanım'a çok teşekkür ediyorum. E, Nazlıcığım dedi, sana bir ev hediyesi göndermek istiyorum dedi. Sehpa arkadaşlar. Üçlü sehpa. E, buradan onu öpüyorum. Selamlar, sevgiler. Konuşuyoruz zaten Instagram'da. Böyle arkadaşlar. Vallahi şimdi hani şimdiden söylüyorum. Şimdi göre yorum gelecek biliyorum. O yorum gelenleri de hemen engelleyeceğim. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Bana dedi ki Nazlıcığım çocuklara veya çocuklara veya ev hediyesi almak istiyorum. Hangisini dedi. Ben de dedim ki ev, ev bunu al dedim ev hediyesi. Tamam dedi, daha iyi düşünmüşsün dedi. Kendisi de yoruma yazsın zaten. Ee, içimden geldi. Sana ev hediyesi almak istiyorum dedi. Bu yani arkadaşlar. Kendisi şey yaptı. Şimdi hani öyle yorumlar gelecek. Ay gerçekten bazen var ya, artık ben videoda bir şey söylemeye çekiniyorum biliyor musunuz? Öyle şey oldum yani. Çekin, çekiniyorum ya resmen. Haklı değil miyim bacılar? Haklıyım. Yani bir şey söylemeye çekiniyorum. Bir şey almaya çekiniyorum. Bir şey demeye çekiniyorum. Mesela dün ne oldu biliyor musunuz? Ben hani dün müydü o? Can Muhammed'e ayakkabı baktım ya. Ondan sonra gece birisi yorum yapmış. Demiş ki ne? He, o kadar ayakkabı var demiş. Beğenmedin de demiş e, mesajı gönderdin. Ya bak ben size söylüyorum. Ben çocuk ayakkabısında arkadaşlar dinozormuş. Ondan sonra e, bu Spiderman'miş, böyle şeyleri sevmiyorum. O beğendiğim Nike modeli vardı. O da otuz numaraydı, yoktu. Yoksa taksitle alacaktım yani. Niye ben şey yapayım ki? E almadın diyor, bilerek e, mesaj gönderdin diyor. Hani e, zaten birisi alır diyor. Ya alsa bile ben öyle bir şey, Allah beni biliyor. Alsa bile ya yetim ya bunlar. Yetime gelen malı mı kıskanıyorsunuz? Ha, yetime gelen hediyeyi mi kıskanıyorsunuz? Yani güzel bir şey bu. Yetim ya. Yetime gelen hediye bu ha. Vallahi bunu söylemek istedim şimdi ha. Şimdi çok yorum gelecek. Vallahi yetim olmasalar da hediye de gelmeseydi. Ha.
Yani insanlar yardım ediyor bunda ne var yani? Allah beni biliyor. Ben o zaman beğenmediğim için aldım. Yoksa ben oğlumu alacaktım. Gösterdim size modeli değil mi? Dedim ki ha istediğim model, hatta yanımda kız daha orada çalışan. otuz numarada mı? Kocaman ayakkabıyı ben çocuğa niye alayım ki? Diğerlerini beğenmedim. Fazla model olabilir ama ben onu beğenmedim. Benim zevkime hitap etmiyor. Ay bacılar, ay vallahi bunu söylemek istedim yani bunları. Yani insanlar yardım ediyor, hediyeleşmek güzel, insanlar hediye ediyor ama bunu kıskananlar var ya. Bu çocuklara gelen hediyeleri, bana gelen hediyeleri kıskanan var gerçekten. Yani bunun neyini kıskanıyorsunuz ben anlamıyorum. Vallahi ya. Yani bir şey demeyeceğim. İnsanların içinden geliyor. O benim kısmetim, nasibim. Nasipten öteye yol yok, öyle değil mi? Yani bir de bunu Allah istiyor. Allah vesile ediyor onları. Onlar da gönderiyor yani. Nasip işte. Neyse kapatıyorum bu konuyu. Bacılar hemen şunu yap. Valla elimle yap. Şimdi oyun aldı elimle yaptım demeyeyim de. Ama ne yapayım, elle daha iyi oluyor. Dur yıkayacağım şimdi bacılar. Ya da dur hepsini yerleştireyim ondan sonra. Ey bacılar siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor? Görüşmeyeli bir gün oldu ama. Kendimi tebrik ediyorum. Evet bak video paylaşım hep diyorsunuz hani ara veriyordum ya. İki, haftada iki gün falan. Dur bakayım bugün de düzenleyip atabilecek miyim? İnşallah şey yaparım. Hani ara vermeden devam ediyorum. Şöyle. Düdüklüye yapsam aslında bacılarım daha iyi olur ama. Düdüklüyü ben korkuyorum ya. Elimde değil. Yoksa var, düdüklü var. Ay gördünüz. Düdüklüyü kullanamıyorum. Ne yapayım? Elimde değil. Vallahi elimde değil. Korkuyorum. Az önce annemi arayacaktım işte, anne düdüklüyü nasıl kullan bana söyle diyecektim hani tarifi. Sonra aklıma geldi. Ay dedim şimdi ben bu düdüklüyü kullanırsam pat diye patlarsa bu tavan hep ya. Aklıma geldi, geri vazgeçtim. Diyor yok dedim. Ben en iyisi böyle yapayım. Yanına da mercimek çorbası yapacağım ya. İyi olur. Hani böyle yorumlar geliyor bazen, artık insanın hani bir noktası var ya, o, o derece, o de, o şeyde oldum yani. Yani artık böyle kaldıramıyorum, anladın mı? Ya böyle devamlı yorumlar geliyor. Ya hani buna ne denir biliyor musunuz bak şimdi. Biraz kaba tabir olacak ama bilip bilmeden konuşmak denilir buna. Gerçekten. Yani gerçekten.
Yani kendi kafasında kuruyor, çiziyor, öyle mesaj yazıyor. Ama şunu da görüyorum ki gerçekten beni var ya burada çok seven de var. Ben onu fark ediyorum. Beni sevenleri ben de seviyorum. İyi ki varsınız. Beni sevmeyenleri ben de sevmiyorum. Kalp kalbe karşı. Tam ölçtüm kaşıkla. Bu niye böyle? Aa, acaba patates mi doldursam? Ha? İçine biraz daha koyarım gerçi ya, bir şey olmaz. Önceden böyle artardı. Ben nefese böyle pişirirdim sadece içi. Yoğurtla yedirirdim. İstanbul'dayken hep böyle yapardım. Nefes çok severdi öyle. Can Muhammed'e de yapardım gerçi. He. Acılar. Şöyle bir tanelik kaldı. Ben de patates getirdim arkadaşlar. Patates hani içini doldururum. Günah. Şey yapmayın. Değil mi? Patates dolması da güzel oluyor ha. Hı. Daha vereceğim ama. Şöyle bak. Şu kadar kalmış. Tam yani ayarla ama bir de. Ama bir tanesini he aynen kapı kapı mı çaldı? Ee, karıştırdım ölçerken onun için. İpince yalnız. Görüyor musunuz? İncecik. Orada. Az önce var ya, ben dünden beri ben böyleyim bak. Az önce bacılar resmen e, et parmağım kesiliyordu resmen. Tırnağımı kesti yani. O benim etime gelseydi çok kanardı. Hı. Tamamdır bak. Tam oldu.
Yemeğim hazır. Şimdi çorbayı yapayım. Oyduğum patates var ya, onun içine atmadım arkadaşlar. Bunu ekledim. Zaten ekleyecektim yani patates. Bunu ekledim bakın. Ziyan olmadı yani. Şimdi önce şöyle kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. Yağı da doldurdum. Şunu şöyle koyayım da şuraya. Ay bu niye böyle düşüyor? Neyse yaptım. Şöyle ekleyeyim. Kapatayım. Neyse yemekten sonra açayım. Çünkü şimdi saat on yedi on yedi. on altı dakika sonra akşam ezanı okunacak. Ondan sonra açalım. Bacılar yemeğim hazır. Çok güzel olmuş bakın. Çorbayı da yaptım. Ee, yemek yemeden önce dedim ki ne, ben bunu kuracağım dedim, bu sehpaları kurdum. Yemekten sonra gösteririm size. Çok güzel oldu bacılar. Şimdi bize afiyet olsun. Yerimdeyim bacılar, evet. Tüm annemle konuşuyorduk. Anı dedim anne dur ben seni arayacağım birazdan dedim. Her şey bitti, sadece şu kaldı bacılar. Onu da şununla silim. Annem diyor Nazlı bak sakın diyor. Ben dedim anne şu, bununla siliyorum zaten ha. Şurayla en köşe böyle açılmayan yerler. Bu böyle siliyorum. Bir dakika. Bu da bitsin de. Nazonuz daha bugün oturmamış ya. O ne diyorlar, o pervaz mı? Ne diyorlar ona? O hep düşüyor ha bak. Vidası gevşemiş de onu ben yapamam. Bu mop olmasaydı var ya hiç yapamazdım. Bayağı işime yarıyor bu mop. Nefes, halıya hep nar dökülmüş. Onları al kızım. Ha bu da geçmeyecek ha bak. Göstereceğim şimdi size şeyi. Durun. Sehpayı. Nefes. Ya olmadı orası ya. Orası olmadı.
Tamamdır. Bitti. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraları sileceğim şöyle. Ondan sonra da ben oturup çay içmek istiyorum artık bacılar. Ben oturup çay içmek istiyorum. Şimdi makineye atarım. Beyaz da ay takıldı bak. Şöyle. Şöyle flaşı da açayım da arkadaşlar bakın bitti. Yerleri de sildim. Şimdi çay demleyeceğim. Hatta ondan önce size şunu göstermek istiyorum artık. Bacılar size hemen şunu da göstereyim. Ondan sonra çay demleyeceğim kendime. Üstüm başımda hale bakmayın. Kusura bakmayın. Haline bakmayın. Lafa bak. Ee, şöyle arkadaşlar traverten modeli bu. Ben böyle istedim. Birçok model, model gösterdi Emine Hanım. Ben bunu verdim. Bakın şöyle. Dur şöyle getireyim. Hani belki almak isteyenler olacak. Kız. Almak isteyenler olacak. Hani modelini size şöyle göstereyim bakın. Şu terliği de çekeyim. Ha. Bu üçlü arkadaşlar. Şu şekil bak. En küçük boyu şöyle. Orta boy böyle. En büyüğü de böyle. Bakın. Hani bu C sehpa gibi de. Şöyle göstereyim bakın koltukta. Şöyle. Gördünüz mü? Neyse biraz kamerayı çek. Dur ya da iyi tamam tamam. Böyle yapabiliyorsunuz yani bak. Şöyle göstereyim. Şöyle mesela bunu şey diyorsun bakın böyle. Yakından da size göstereyim şöyle.
Tamam.
Şöyle. Birazdan yakından çekerim arkadaşlar. Böyle kare iç içe geçmeli zaten. Ayaklar siyah. Emine Hanım'a tekrardan çok teşekkür ederim. Instagram'da konuştuk az önce yine. Annesinin ruhunu arkadaşlar Fatma teyze. Ben okudum da Emine Hanım'ın annesinin e, ismi Fatma teyze, ruhuna Fatiha okursak ben okudum. Allah kabul etsin. E, göstereyim size bakın. Şöyle arkadaşlar yakından tam yakından öyle. Bakın böyle modeli. Hayırlı olsun bana o zaman. Bunu da söyleyeyim de yalnız bunlar hiç toz belli etmez bacılar. Farkında mısınız? Hiç tozu belli etmez. Şöyle. Şu şeyi yapmaya çalıştım az önce de yapamadım. Megafon var yani. Onun megafon mu diyorlar? Hani zil çalışmıyor. Ben dedim acaba o şeyden mi dedim. Onu yapamadım. Ses ayarlarını falan yaptım da olmadı. Yarın nefes okula gitmiyor bacılar. Niçin derseniz Yarın öğretmeni valilik tarafından görevlendirilmiş. Yarın nefes günü sınıfına okul yok yani. Onun için yarın nefes okula gitmeyecek, evde. Ay ben de yoruldum ha. Vallahi çok yoruldum bugün. Neyse, Allah'tan yemeğim var yarına. Aynen. Yarına benim var. Ertesi güne yemeğim olunca çok mutlu oluyorum ha. Yemek yapmak insanı strese sokuyor ya. Yemeği olunca insan rahatlıyor ama. Rahat ediyor. Öyle bacılar. Bugün şey daha Letgo'dan birisi sordu. Ondan sonra cevap yazdım, dönmedi. Apartmandan bir kişi daha yazdı. Cevap verdim, o da daha dönmedi. Öyle. Merak ediyorsunuz diye söylüyorum ha. Neyse bacılar, ben burada kapatayım, videomu düzenleyeyim. Çünkü yarın nefes okula gitmeyecek ya, sabah erken kalkmam. Ee, burada kapatayım. Videomu düzenleyeyim ondan sonra. O zaman yeni vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın.